Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu çizgi film yani benim televizyon katillerinin bugün insanların insanlardan olabilir mi? Yapımcıları insanların güçlü halini güçsüz halini koymuş olabilir mi? Evet. Hemen geçelim nasıl olduğunu. bir. Jason Voorhees. Jason Voorhees'in gücünü almak için yani ne bileyim bir e, böyle olur ya, mermi sıktılar buralarına, ne bileyim bıçakla vurdular. Buna dayanabiliyorsanız siz Jason Voorhees'in gücüne sahipsiniz. Ama değilse ama yani küçük bir aha aha yaparsınız tabii. Olur mu? Olmaz değil mi? Arkadaşlar diğerine geçelim. Joker. Joker. Soyadını bilmiyorum. Joker. Arkadaşlar Joker. Yüzümü göstermeye çalışıyorum. Joker. Arkadaşlar gücüne sahip olmak için bir yüzü vurdu ama biliyorsunuz. Bu bende gibi var. <clears throat> Anlatayım. Bu bende var diyorum da. Annem beni küçükken beni döverdi böyle bir tane koyardı. Böyle kendime gülmeyeyim diye daha çok sert vurmasın diye kendimi zor tutardım. Ama yani gülerdim. Gülerdim. Çok. Babam dövünce ben böyle babam dövdüğü zaman ben böyle gülmeme için kendimi zor tutardım. Titrerdim böyle. <laughs> Bir kere kardeşim osurmuştu. Oy oy. <laughs> Ben de gülmeme kendimi zor tutuyorum babam kızmasın diye. Neyse hemen geçelim. Ne Joker'miş arkadaş. Çığlık. Bir hangi ülkenin şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar şunu biliyorum ki şunu biliyorum ki e, çığlık yani bıçak, çığlığın gücünü olmak için böyle bir yere gittiğinde her zaman elinde bir sopa olması, taş olması, kum olması, yani bir şey olması. Yani çığlık böyle gücünü kazanabilirsiniz. Hemen diğerine geçelim. Venom. Kolay bir şeye hemen, hemen sinirlenen, bir şey yapmak istediğimi hızlı yapman ve dünya kadar aç olan bir arkadaşımız. Ve bu bende var. Var ya, var. İlk tane var şans bak. Sizde var mı yorumlara diyeceğim de yorumlar kapalı ya. Açmayı kendiniz biliyorsunuzdur hangisi olduğunu öğrenin. Arkadaşlar hemen geçelim diğerine. Venom'u da söyledik. Venom'un düşmanı Carnage. Carnage arkadaşlar onun gücüne sahip olmak için Venom'un aynısını. Ama Venom hani karşındakinden bir kat yani beş kat daha güçlü olma.
Bakın dedim. Dedim bak. Hemen diğerine geçelim. Ha arkadaşlar bir dakika. Bu serinin kahramanlarını yapmamı istiyorsanız arkadaşlar kanalıma like atın ve abone olun. Hadi geçelim. Crow. Crow ee, biraz sert şeydeki değil. Çok eskilerin bir katili. Eskilerin veya binlerin bir katili. Binlerin bir katili. Crow e, böyle yani biri vurdu yere düştün. Ama yani bir şey oldu sana, buraların ağrıdı falan. Ama yani iki gün sonra ne bileyim kolu ne bileyim böyle kolunda bum diye bir tane kan çıktı. İlk gün sonra böyle hemen ayağa kalkıyormuş. Ee, bunda kimde var? Bende yok bunda. Kimde var? Var olabilir. Ama ben bilmiyorum. Bence yok diyorum ben. Hemen diğerine geçelim. Chucky. Dediğim gibi o, o da Chucky de dediğim gibi Crow gibi çok eskilerin bir korku dizisi. Ee, Chucky yani herkes sanıyor bir tane koyduk uçtu gitti. Ama filmde öyle göstermiyor bildiğin. Chucky onlara koyuyor, onlar uçuyor. Yani ne diyorsunuz oğlum? Hemen ee, Chucky'nin gücünü sahip olmak için Chucky ile Crow aynı lan. Şansa bak anasını. Chucky ile Crow aynı. <laughs> Chucky ile Crow aynı. Neyse işte Chucky'yi saymayalım, Crow'u sayalım. Neyse devam edelim. Michael Jackson. Lan ne Michael Jackson ya? Ne lan? Michael Myers. He, Michael Jackson arasında. Michael Myers. Michael Myers. Arkadaşlar ön güce sahip olmak için kendinizi böyle saklamanız lazım. Yani ne bileyim bir gönlümü saklamanız ve kendinizi göstermemeniz lazım. Hani göstereceksiniz olmaz. Göstermemeniz ve birine gözükmeden işkence yapmanız. Öyle. Michael'ın gücüne kazanmak için bu. Freddy. iki tane Freddy var. Önce ay ayıcıktan başlayalım. Ayıcık böyle arkadaşlarıyla yapıyor, yapamıyor da. Ee, böyle katil bildiğin abi. Adam böyle sana imkanlar veriyor kaçmak için. Kaçamazsan senin yanına gelip seni öldürüyor. Bu. Bu. Diğerine testere. Onun yani birine böyle böyle ne bileyim kışkırtma yapıyorsun. Ama ona böyle imkanlar veriyorsun. Ondan senden kaçmasını, ne bileyim böyle değişik şeyler yapmasını istiyorsun. Bu testere demek. Ve son karakterimize geçelim. Şu dediğim insan çok yer bir Freddy'ye geçelim. O onun gücüne sahip olmak için böyle tırnaklarının çok uzun olması, böyle bunun çizimi, aa ne yaptın lan deme, dememesi lazım.
Ve bunda birçok insanda var. Tırnak uzaması lan bu. Nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar. Bay bay. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, like atın. Bakın <clears throat> hastayım sizler için. Sizler için video atıyorum be. Hadi bay bay.